Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Abi hoş geldin. Abi bu ne?
Saç toplama makinesi acım.
Ne?
Saç toplama makinesi acım.
Abi bu elektrikli süpürge ya, bırak beni mi kandıracaksın ya?
Hayır.
Elektrik süpürgesi değil mi bu? Ne?
Saç toplama makinesi dedik ya.
Saç toplama makinesi.
Vallahi.
Allah Allah.
Hiçbir şey söylemeyin. Bunu da ben yapıyorum.
Bunu siz mi ürettiniz? Vay, buradan açma kapama düğmesi bu galiba. İyiymiş. Bunu siz mi yaptınız?
Hı hı.
Vay güzelmiş ya. Kaç para bu?
Para yok.
Para vermeden.
Bedava.
Bedava mı? Vay, şimdi işte hoşuma gitti. Güzel. Bedava mal baldan tatlı derler ya hani. İyiymiş. Darbuk olarak da mı kullanabiliyoruz bunu?
Plastik.
Evet.
Kırılmıyor.
Plastik kırılmıyor. İyiymiş. Otomatik mi çalışıyor bu? Nedir? Nasıl çalışıyor?
Evet. Bak. Abi. Ha şimdi bu toka var ya.
Efendim abi. Evet abi.
Bunu takmaya gerek yok.
Evet.
Kendisi takılıyor zaten.
Kendi üstünde mi geliyor abi? Güzelmiş ya. İyiymiş. Hem de bedava.
Evet.
Allah Allah. Elektrik süpürgesi görünümlü saç toplama makinesi.
Tabii.
Allah iyiymiş ya. Deneyebiliyor muyuz abi bunu?
Evet.
Bir deneyelim.
Şu.
Hoşumuza giderse alalım ya.
Tamam.
Olmaz mı? Benim kız var. Kızı çağırayım bir.
Tamam.
Onunla bir konuşalım. Libanur.
Efendim?
Babacım bir gel.
Geldim.
Bir gel.
Efendim?
Bu ne sence?
Bu ne diye mi sorulur ya?
Ne bu?
Elektrik süpürgesi baba.
Bu
Tanıştırayım sizi. Bu bizim pazarlamacı abi.
saç
Merhaba.
Ne abi bu? Bir arkadaş anlat.
toplama makinesi.
Duydun mu? Anlamadı.
Bu.
İnanamadı. Ben de ilk gördüğümde saç toplama makinesi.
Bu seni kandırmış ya.
Hayır.
Ben de ilk gördüğümde öyle düşündüm. Bizi kandırıyor dedim ama öyle değilmiş. Saç toplama makinesi. Elektrik süpürgesi görünümlü saç toplama makinesi. Doğru mu usta?
Hem de otomatik.
Hem de otomatik bak.
Deneyelim o zaman.
Hem de otomatik, şu toka falan üstünde geliyormuş kendinden. Doğru mu?
Doğru.
Abi şöyle bir gel.
Vallahi helal olsun.
Fiyat bedava.
Para da vermeden alıyoruz ha. Bedava hem de. Adam kendi yapmış bunu. Abi şimdi çalıştıralım bir. Bir kontrol edelim.
Çalıştır abi.
Nasıl yapıyoruz abi? Bana bir tarif et de yanlış bir şey yapmayayım ya.
Sen şöyle yap.
Böyle yapacağız.
Evet.
Sonra çalıştırıyor muyum abi?
Hı hı.
Çalıştırıyorum abi.
Bravo.
Allah Allah! Mucize yahu! <laughs>
Muhteşem.
Gerçekten harika bir şey. Allah Allah! Bu kadar mı abi?
Evet.
Bu kadar basit mi?
Aman Allah.
Olağanüstü.
Bayağı bir şey.
Abi manyak bir makine abi. Bu ne ya?
Çok güzel.
Bu kadar mı?
Alıyoruz. Kesin alıyoruz.
Allah Allah. Abi bir daha test etsek.
Beğendiysen valla bedavaya veririm. Bedava.
Bence test etmeye, ikinci kez test etmeye kesinlikle gerek bile yok.
Bence de.
Abi mükemmel bir makine.
Bence de ya.
Çok güzel ya. Patenti sizde mi bunun?
Evet.
Siz yaptıysanız tabii sizde. Benimki biraz saçma bir soru oldu. Kusura bakmayın ya. Abi çok güzel ya. Bütün tanıdıklarımıza da kesin tavsiye edeceğiz. Kesin tavsiye edeceğiz.
Kesin. Kesin.
Ya böyle bir şey var mı ya? 2 dakikada saçı ne güzel topladı ya.
Evet.
Abi teşekkür ederiz.
İstersen okula gidersen bedava yap.
Tamam.
Allah Allah.
Yapacağım.
Seni bize Allah gönderdi ya.
Kesin.
Gel bir öpeyim ya. Çok güzel bir mal abi ya. Vallahi çok güzel ya. Çok güzel bir mal abi. Eyvallah abi. Aldık gitti. Süper. Hadi hayırlı olsun. Bence bunu var ya sen çantandan eksik etme.
Hayırlı, hayırlı olsun.
Tabii ya.
Eyvallah. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Abi sağ ol. Başka bir zaman yine yeni ürün falan gelirse yaparsan yeni bir mal.
Tamam.
Getir.
Onu getir, biz kesin alırız ya.
Kesin.
Kesin yapalım. Kesin.
Kesin getir abi. Çok güzel. Teşekkür ederiz.
Şşş. Video falan yaparsanız beni çağır.
Video yaparsak seni çağırırız. Tabii abi çağırırız. Kesin çağırırız. Sen bizi tanıyor musun?
Tanıyorum ya.
Bizim kanalın adını falan biliyor musun sen? Sen de bizi takip et o zaman.
Tamam.
Tamam. Fun Life LM TV.
Takip ederim.
Görüşmek üzere.
Hadi.
Hadi bay bay.